Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün süper kahraman fabrikasının arkadaşlar karşınızdayım. Süper Hero Tycoon ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, Green Goblin var arkadaşlar. Kylo, e, Kylo Ren var. E, Kylo Ren, aynen <laughs> ismini doğru söyleyebildim. E, Superman. Oo, ben Superman olacağım. Bana bırakın orayı. Bana bırakın orayı. <laughs> Captain America var arkadaşlar. İleride Deadpool var, Spiderman, bir sürü şeyler var arkadaşlar. Ve ben bugün Superman'i seçtim arkadaşlar. Ve hemen şöyle şey yapalım. Bugün arkadaşlar e, süper e, abi sakın öldürme, sakın öldürme arkadaşlar. Bu Iron Man arkadaşlar herkesi direkt öldürüyor yani. Direkt şunu şöyle alalım. Bugün arkadaşlar e, bu e, e, Tycoon videosu arkadaşlar diğerlerine göre çok daha farklı olacak arkadaşlar. Sebebi ise e, bu Tycoon videosu arkadaşlar, ben mesela e, Superman oldum. Mesela ben de şurada görev var. Mesela diyor ki e, örümcek adamı eğer öldürürsen bin iki yüz otuz beş dolar kazanacaksın diyor. Herkesi öldürürsen on yedi bin üç yüz on dolar kazanacaksın diyor arkadaşlar. Değişik değişik böyle ödüller var ve gerçekten e, çok güzel arkadaşlar. Mesela e, Iron Man var. Mesela şöyle bakacak olursak arkadaşlar, e, şu aynen Baymax var arkadaşlar, Iron Man var, Deadpool var, Spiderman var, Kylo Ren var, Green Goblin var, Kapta-, Captain America falan var arkadaşlar. Bir sürü şeyler var dediğim gibi ve bunların hepsi arkadaşlar birbirleriyle savaşıyor. Ben de arkadaşlar bugün Superman oldum ve e, makinemizi arkadaşlar şöyle hemen arkadaşlar güçlendirelim. Tekrardan arkadaşlar bu bölümde direkt arkadaşlar bu fabrikayı bitirmeyi düşünüyorum. Abi sakın öldürmeyin beni, sakin ol, duvar falan filan koymamız lazım. Bayağı bir sıkıntı. Aa, bana kılıç attı. Oo abi. Spiderman kılıcım bu. Aynen, Spiderman kendi kılıcını bana verdi. Abi o yayı <laughs> Abi sağ ol, adamsın aga. Arkadaşlar şu anda Spiderman eşyaları var bende. Bu arada arkadaşlar bütün karakterler değiştikçe böyle değişik değişik şeyler geliyor diye biliyorum. Mesela e, Open the Quest diyelim arkadaşlar. Görevleri yapalım. Mesela e, Spiderman'i öldür. Start Quest dedim arkadaşlar. Bir dakika. Abi Spiderman. Kusura bakma dostum ama seni kendi silahınla öldürmek zorundayım. Ah! <laughs> Sağ ol aga. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Aha. Bana niye vermedi? Spiderman'i öldürdüm. Ha bir dakika, daha yaşıyor galiba. Hop. Aynen. Aynen. Tamam, ödül aldık. Aynen, ödül aldık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Aga. Görev yaptım, sağ ol. Görev, görev yaptım arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bir nokta iki bin param var. Hemen şöyle e, bunları koyarım abi. on numara beş yıldız. Bir dakika. E, şunları da alalım. Silah, e, silahlarını vereyim, gel. Arkadaşlar Spider-Man'in e, silahlarını kullanmayalım. Bir dakika, şunu da şöyle. Oo abi bayağı büyüyor arkadaşlar bu ya. Yine arkadaşlar iki katlı oluyor ve değişik değişik eşyalar oluyor. Yani bir sürü değişik şeyler var. Ve e, Aga'nın yazdığı gelmiyor. Kill everyone. Herkesi öldür. Start Quest'i başlattık arkadaşlar. yedi kişi varmış şu anda oyunda ve herkesi öldüreceğiz abi, bir dakika.
Ee, Ahmet yeniden alınabiliyor zaten. Kalsın bence, adam gelirsen e, kesersin o, tamamdır, sağ ol aga. Spider-Man'i öldürdük, bir dakika şöyle bir dakika hadi. Hadi vurabilirim abi. Vurabilirim, vuramadım. Bir dakika şu e, Spider-Man arkadaşlar tekrar öldürmemiz gerekiyor. Vallahi olan e, Berke'yi oldu. Berke kusura bakma. Berke kusura bakma. <laughs> Berke kusura bakma. Görev abi, Berke bize uyuz oldu. Silah verdiğine pişman oldu arkadaşlar. Bir dakika. Görevi yapmam lazım. Şu e, Kaptan Amerika arkadaşlar güçlenmeden Kaptan Amerika'yı şöyle. Aha, oklarım işlemiyor Kaptan Amerika'ya. Çektim. Vurdum. Neden? Aa, öldürdük, tamam. Öldürdük öldürdük öldürdük, tamam. Şimdi gidelim bakalım sıra. Oo abi bu adam aşırı güçlü. Bakayım. Ee, kimmiş bu? Baymax. Oo bir dakika. Ee, şu kapıdan ok geçirtebilir miyiz abi? Yok, geçmiyor. Tepeye tırmanabilir miyiz? Bir dakika. Tepeye tırmanırsak çok iyi olur. Tepeye de tırmanamıyoruz abi. Ee, gidelim bakalım. O şurada bir tane e, Ferya Max diye bir adam var. Bir dakika. Dostum kusura bakma ama seni okla vuracağım. Oo abi çok fena oldum. Bu arada arkadaşlar okun gücü var. Okla vurduğunuz zaman adam e, stunlanıyor. Yani e, birkaç saniye arkadaşlar kıpırdayamıyor ve bir dakika, o bir dakika vuramadım. Hop hoba, ana vuramadım. Hop abi <laughs> kaçıyor, bir dakika. Oo kızdırdın beni. Aa bir dakika. Bu sefer vuracağım, bu sefer vuracağım, bu sefer vuracağım. Hop vurduk, işte bu. Böyle de keserim abi. Böyle de keserim. Görev açalım bakalım. beşte yedi diyor. O kill Baymax abim. Baymax e, dışarı çıkmıyor ki. iki kişi kaldı arkadaşlar şu anda. Geriye e, geriye sanırsam e, Kylo Ren kaldı abi. Kylo Ren nerede? Kylo Ry abi ismini söyleyemedim. Kay, ay Kylo Ren. Kylo Ren tamam. E, Kylo Ren nerede abi? Şöyle bakıyorum da. E, Green Goblin'i biz öldürmüş müydük? Şöyle bir gidelim hatta. Hop bir tane vurdum abi oku. Bir tane daha oku vurdum. Arkadaşlar ok sanırsam son canına kadar indirebiliyor. Daha sonrasında pek e, fazla canını götürmüyor. Bakalım. beşte yedi arkadaşlar. Kylo ve Baymax kaldı. Baymax. Aga yardım et mi diyor. Vallahi anlamadım ki. Bu ne? Ekstra kanal. Bunlar sanırsam güvenlik şeyleri falan. Tabi bunlar Robux'la alınan e, şeyler. Değişik olaylar oluyor şu anda. Kylo'nun ismi neymiş arkadaşlar? Tasteful. Tamam, Tasteful'ü bulmamız lazım. Tasteful nerede? E, vallahi aga yazdığın hiçbirini anlamıyorum ya. Ne at? Vallahi ben de <laughs> solda arkadaşlar böyle böyle değişik işaret, silah istiyor herhalde. Attım abi oku. Yay at diyor. Aynen yay at dedi herhalde. Tamam yay attım abi. E, kaç para birikmiş arkadaşlar? Şöyle bakalım. Bir üç bin dört yüz. Oo, o yayı verdi tam, sağ ol aga. Kendimizi en azından <laughs> savunuruz yani. Bu Mega Doppler. Oo abi bayağı oldu. iki bin hop bunu da koyarım. Oo abi süper Doppler abi bu. on numara beş yıldız. Mega Upgrader diyor. Bu tabi yine <laughs> Robux parasıyla alınan şeylerden. O Kylo'ya gidebiliriz.
Baymax canlandım. Baymax arkadaşlar sanırsam oyunda A F K şu anda. E, oyunda değil. O yüzden dolayı maalesef ki görevimizi yapamayacağız ama ben yine de şu bir Kylo Ren'i öldürmek istiyorum. Dostum kusura bakma abi, çok fena güçlüyüz yalnız ha. Vallahi çok fena güçlüyüz abi ha. Şöyle gidelim bakalım ve sanırsam sadece arkadaşlar Baymax kaldı. Baymax'te o kalkan almış. Kalkanın bana sökmez dostum. Kalkanın bana sökmez. Atmayın bana. Atmayın bana arkadaşlar, vallahi atmayın. E, bir dakika öldüreyim de. Şöyle <laughs> öldüreyim. Bana atmayın arkadaşlar çünkü e, süper ben Superman'in V S atmamız lazım. Kylo Ren. Team diyor. Team A şey çıktı oyundan, bir dakika. E, yeni oyun oyundan Baymax arkadaş. Aa bir dakika, görevi tamamladık. Altı ama bir adam daha öldürmemiz gerekiyor sanırsam. Hmm. Yeni bir Bay-, Baymax gelmesi lazım arkadaşlar ya. Yeni bir Baymax gel. Oo vurduk. Oo yalnız harbi fena vurduk ha. Val o kalkanı da fırlattı bana. <laughs> Nasıl bir canisin sen? Oha kalkan da vuruyor bana. Abi psikopat çıktı bunlar. Bir dakika. Hoba vurdum. Öldürdüm abi, bakayım. Görev hala tamamlanmadı arkadaşlar. Her türlü Baymax'i öldürmemiz gerekiyor ya. Her türlü arkadaşlar Baymax'i öldürmemiz gerekiyor. Ama Baymax'te kimse olmadığı için maalesef ki yapacak bir şey yok. Hatta şöyle bir tane ok çekeyim buna, bir dakika. Oğlum sen adam olacaksın lan. Sen adam olacaksın oğlum. Bak, o bana kalkan fırlatmıştın sen. Sen ne çakalsın. Oha. Oha. <laughs> Öldürdü beni. Öldürdü beni. Yayım gitti. Elimde yayım oldu. Oha her şeyim gitti. Neyse. Şöyle yapalım. E, Baymax olmadığına göre görev her türlü olmayacak arkadaşlar. Şuradan şöyle. <laughs> Vallahi billahi fena kesti yalnız. iki bin beş yüz aldık abi. Tamam, üç bin paramız kaldı. Şimdi e, kendimize arkadaşlar öncelikle bir duvar koyalım. Bir tane daha duvar. E, bir tane daha duvar. Tamam, upgrade walls dedik, tamam. E, şimdi bay aynen arkadaşlar. Sadece bizim girebileceğimiz bir kapı olması lazım. Yoksa ikide bir bizi öldürürler. Hop koydum. Ve giremedi. <laughs> Giremezsin dostum. Kusura bakma, hayır hayır, gelmem. Gelmem gelmem gelmem. Ee, item. İtem atacaksan atma aga. İtem atacaksan atma. Biraz böyle zor olsun ya. Direkt ya, gerçi arkadaşlar Superman itemleri farklı hani bu, e, diğer insanlara göre ama. Oho motorla mesela nasıl dolaşıyor? Abi çok iyi ya. İtem atacaksan atma ya. <laughs> Gidiyor, item atacakmış demek ki. Şunu alalım. Ee, daha sonrasında bir halımızı koyalım abi. Yo. Çatıyı aldık, tamam. Merdivenler burada. Ee, weapon odası buradaymış. Bu arkadaşlar daha birinci katın weapon. Oo, lazer gözlerimiz var. Ee, uçan kepimiz var. Abi efsane değil mi? Bir sürü değişik olaylarımız var şu anda. Bir dakika şunu alacağım.
Eee... Ya abi bir dakika, şu upgrade convert şunu. Oo tamam, güçlendirdik, güzel oldu abi. Ben neden bunu daha önceden yapmamış? Oha, ateş ediyorlar. Silah sesleri falan var. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi hani her e, Tycoon'ın, her fabrikanın şeyleri farklı. Ben şu anda Superman e, fabrikasındayım. Eğer arkadaşlar yorumlarda isterseniz e, beyinlerinizde ve yorumlarınızda arkadaşlar e, yazmayı mutlaka unutmayın. E, süper e, Spiderman olabilirim. Adam bana silah... Aha, ateş ediyor adam bana sürekli. Uzaklaş buradan. <laughs> Bana sürekli ateş ediyor. Eğer isterseniz arkadaşlar Spiderman olurum, bilmem ne olurum ya da arkadaşlar eğer isterseniz ki diğer bir videoda, eğer e, isterseniz diğer e, Superman fabrika videosunda hepsini birden olurum. <laughs> Hepsini birden bitiririm eğer isterseniz, dediğim gibi bir sürü olaylar olabilir yani. Neyse şimdi kaç paramız var abi? Oha, örümcek yolladı bana. Abi psikopat mı bu? Oha. Parayı aldım, ben gidiyorum. O parayı alamadım. Abi örümcek bana saldırıyor sürekli. Abin oha, örümceği fırlattım ama ölmedi, bir dakika. He, abi bir dakika, lazer lazer gözlerini almam lazım. Abi sen kimi kovalıyorsun? Oha, adam tepeden çatıdan girmiş. Abi adam Kylo Ren. Aha, beni öldürdü. Abi <laughs> lazer gözlerim bir işe yaramadı. Daha yüksek silahlara ihtiyacım var. Abi uyuz oldum. Çatıdan nasıl girdi, bir dakika. Bizim çatıyı komple kapamamız lazım ya. Nasıl girdi abi böyle? Abi şuna bakar mısın bir dakika? Abi çok güzel değil mi? Bakar mısınız şuna? Adam beni kovalıyor. Oha, uzaklaş uzaklaş. Hop oba. Silahını alabilir miyim? Alamadım silahını. Silah. Aa, bir dakika. Yok, silahını alamıyorum. Şöyle bakalım bakalım. Kaptan Amerika'nın kalkanı orada. Abi Kylo Ren bayağı arkadaşlar kaşınıyor ya. Kylo Ren çok kaşınıyor. Bak abi hadi, çok fena Veys'e dönüyor. Çok fena Veys'e dönüyor. Sen kimsin ki beni öldüreceksin? Ben Süpermen'im dostum. A arkadaşlar uçan eğer e, kepimizi alırsak var ya bize hiçbir şey yapamaz abi. Uçan kepimizi alırsak bize hiçbir şey yapamaz ve o abi yine seni çok fena öldürdüm. İşte bu, böyle ölürsün. Abi koş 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 koş. Yok, yayı almam. Yayı almam. Sadece Süpermen yeteneklerini kullanıyorum. Kill everybody. O altı kişi öldürsek ödül kazanıyoruz. Tamam. Hemen arkadaşlar şöyle öldürüyorum. Oha, yerden el çıkarttı. Abi Green Goblin sen ne yaptın? Oha, bomba atıyor yerden el mel çıkıyor. Oha. Öldürürüm seni, öldürürüm seni, öldürürüm seni, öldürürüm. Abi canı gitmiyor bunun. Aşırı güçlü arkadaşlar. Özel iksir miksir içiyor. Bu şeyler yapıyor galiba. Oha. Abi yerden el çıktı arkadaşlar. Beni yerin dünyanın sonuna çekti. <laughs> Abi çok efsane değil mi? Bir dakika, kaç paramız var bir dakika. Oo tamam, alabiliyoruz bir dakika. Şunu parayı aldım, tamam. Abi tepede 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 hemen uçan kep almam lazım. Ee, aldım. Aldım işte bu. Süpermen'in kepini aldığıma göre. Abi bana hiçbir şey yapamazsınız artık bundan sonra. Bir dakika şu kapıdan çıkayım da. Oo, oha yanıyoruz. Oha. O abi aşırı fena olduk. Oha uçuyoruz abi çok fena şekilde. Abi bittiniz siz, bir dakika. Herkes arkadaşlar öldürmem lazım.
Hello Zeynep, kusura bakma. Bir dakika gidelim arkadaşlar. Kimi öldürmemiz gerekiyor şimdi? üç, dörtte altı olmuş abi. Bakayım. on sekiz bin para veriyor. Tamam. Şimdi Kaptan Amerika'yı bilmiyorum öldürdük mü ama ben bir Kaptan Amerika'yı öldürmek istiyorum. Oha! Bana vurdu okla. Baya sıkıntı. Baya kalkanından dolayı bir şey işlemiyor pek. Oha! Beni orada bırakmış. Ok tuttuğu yerden direkt hayaletini mi koparıyor? Ne yapıyor? Ruhunu mu çekiyor? Ne yapıyor? Baya değişik olaylar oluyor. Görevi yapayım arkadaşlar. Daha sonrasında e, gideceğim. E, biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Hala dörtte altı. Biraz bekleyeceğim. E, şunu ben bir öldüreyim. Bir dakika. Spiderman abi öldürdük sanırsam Spiderman'i ama. Abi şöyle bir tekrardan Spiderman'i öldüreyim. Şöyle bir abi Kylo Ren, Kylo Ren, Kylo Ren'i de öldürdük galiba. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Green Goblin'i hiç öldürmedik abi. Green Goblin'i öldürmem lazım benim. Hop, Green Goblin'i öldürdük, tamam. Çok güzel abi, kaç? dörtte altı hala uyuz oldum. Aa, okla vurdu bana yine. Yine bana okla vurdu abi. Abi uyuz oldum. Aa, beni öldürmüş. Görev yapamayacağız galiba. dörtte altı, yüz yetmiş saniye var gerçi ama kimi öldürüp öldürmediğim hiç yazmadığı için bayağı bir sıkıntı abi. Neyse gidelim bakalım. Son kez daha deneyelim bir şansımız arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntı çünkü. Şöyle oha bak, tepeden ok atıyor bana. Tepeden ok atıyor bana. Bana, bana bu sefer tutturamayacaksın. Bana bu sefer tutturamayacaksın abi. Şansına küs. Şansına küs. Şansına küs, böyle öldürsün. Abi de sanırsam Green Goblin'i öldüremedik biz arkadaşlar. Şöyle hemen Green Goblin'i. Abi lazer atıyorum, lazer atıyorum. Hadi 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 hadi. Abi Green Goblin çok değişik bir şey. Elmaya çıkartıyor vallahi arkadaşlar. Çok o öldürdük, tamam, bitti mi? beşte altı diyor. Vallahi kimi öldüreceğimi bilmiyorum. Şu ödülü alalım. Bir tane ödül bitti. Deadpool'u sanırsam biz öldürmedik abi. Deadpool bu mu? Iron Man'miş. Bir dakika, Iron Man'i bir öldürdük mü? Onu da bilmiyorum. Deneyelim bakalım. O bana da lazer atıyor bu. Sakın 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 sakın, hop öldürdük, tamam. Herkesi öldürdüm mü? Hayır, öldürmedim. Sanırsam Deadpool'u öldürmedik arkadaşlar. Ve şöyle bir uçalım bakalım. Oba abi. Bir dakika, şöyle bir uçmayı deniyorum. Hadi uç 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 uç. Hadi tepeye çık, tepeye çık. Vallahi arkadaşlar tepeye uçmuyor. Hadi hadi. Ah, uçmuyor tepeye. Niye uçmuyor? Şöyle bir iki kere space'e tıklıyorum. Aynen ya, tabii yavaş yavaş havalanıyor. Tamam, anladım. Çözdüm. Hop hoba, tepedeyim ve emin o silahla beni bekliyormuş. Hadi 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 Deadpool, Deadpool. Öldürdüm, bitti mi? Aha, aldım, ödül aldım. İşte bu. Oha, yirmi iki bin paramız oldu. Ve hemen arkadaşlar evimize dönelim abi. Ben Süpermen'im. Adam olacaksınız abi. O elma çıkıyor abi base'imden. Bayağı arkadaşlar garip olaylar oluyor. Benim base'imde ne yapıyorsunuz abi, gözünüzü seveyim ya. Benim base'imde ne yapıyorsunuz abi siz?
Gidin abi base'imden. Gidin abi base'imden. Abi base'imden uzayın abi base'imden. O öldürdük işte bu, tamam. Şimdi şuradaki on iki bin paramızı da alalım arkadaşlar. Güçlendirebildiğim kadar güçlendireceğim. Daha sonrasında gideceğim. Ee, bir dakika şu merdiveni alayım. Gideceğim arkadaşlar, biraz A F K olacağım. Işık da alalım. Abi base'imden. Herkes benim base'imde şu anda. Şunları şöyle alıyorum. Ve hani paramız bitti arkadaşlar. O zaman hemen arkadaşlar. Oha, beni tekrar öldürdüm. O zaman arkadaşlar para biriktirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Ee, maalesef ki arkadaşlar bir saat boyunca oyunu A F K bıraktım arkadaşlar. Geldiğimde oyunda A F K olmak yasakmış. Ondan sonra gittim arkadaşlar şu şekilde falan bıraktım. Hani e, oyun kendisi böyle kıpırdasın şu şekilde, bir dakika. E, şu şekilde bıraktım arkadaşlar, bir dakika, aynen aynen <laughs> şu, şu şekilde bıraktım. Oyun yine attı arkadaşlar. Tamamen üç e, kere toplamda arkadaşlar. Oyunu sürekli para kasıp oyun beni arkadaşlar oyundan attım. Ben de arkadaşlar bir saat boyunca e, normal arkadaşlar oynadım. Hiçbir şekilde bir şey satın almadan sadece arkadaşlar bunları satın aldım yani. Şimdi e, elli yedi bin arkadaşlar burada birikmiş e, paramız var. Şunu şöyle alacağım. Tamam, şu anda arkadaşlar dört yüz yirmi dokuz bin paramız oldu. Ve e, bakalım arkadaşlar yeni silahlarımız, artık yeni neyler var, hepsine bakacağız arkadaşlar. Buradan öncelikle o oha oha ya <laughs> Buy roof, tamam. E, sanırsam arkadaşlar e, çatı falan filan arkadaşlar her yer bitti yani. Şimdi e, buy pots diyor bu. O abi çok iyi olmadı mı burası yalnız? Bir dakika, ışık da satın alalım. Bakayım. Abi aşırı iyi oldu abi. Bir dakika, converter var. Oo. Aa, burada da dropperlar var. Abi çok güzel. yirmi bin, yirmi beş bin. Oha. Buradan da para. Aynen buradan da para kazanıyoruz. Oha, bunu bilmiyordum. Oo, bu ne abi? Weapon room. Weapon odası. Oo, bayağı büyüdü. O fireball. Abi sen ciddi misin? Shot ace. Buz e, vuruşum. E, ta, God Bow yani Tanrı'nın oku diyor arkadaşlar. <laughs> Tövbe tövbe. E, ekstra bu ne? E, ha, hız veriyor bu. Buna değdikçe bize bizim hızımızı arttırıyor bu. Oha bir dakika, dünyanın en hızlı insanı olabilir şu anda abi. Sanırsam buna değdiğimizde flash oluyoruz efendim aga. Buna değil. Oha. F abi <laughs> aşırı hızlandık. Ee, by God, Tanrı'nın kılıcı diyor. <laughs> Tövbe tövbe. Oha. Oha abi kılıçlara bakın. Abi süper. on beş bin. Oha, Süpermen elbisesi giyiyoruz. Ve e, her şey bitti ve daha çok para. Aha tam yetti para. <laughs> Vallahi billahi para tam yetti. Bir dakika. Öleceğim arkadaşlar. Daha sonrasında e, tamam ya da ölmeye gerek yok abi. Direkt şey yapalım. E, buradan e, abi süper be. Bu ne? Tam aldık bunu. Bunu aldık. Arkadaşlar şu anda var ya oyundaki herkes bizden korkutacak abi. Abi şuna bakar mısınız? Bu bizim, aa bu bizim şey altın hani donduran oktu. Bu buz dondu. Oha! Buz atıyor direkt, bu ne? Oha! <laughs> Abi süper, bir dakika. Abi şunlara bakar mısın? Bir dakika şunları at.
Ee, yedi at. dört, beş, altı, sekiz. Oha abi şuna bakar mısınız? Şu anda birisi bizi görse yemin ediyorum korkar. Bu oklar falan filan. Abi şunlara bakar mısınız abi şöyle. Arkadaşlar kendimi öldüreyim. E, daha sonrasında tekrardan bu itemleri alacağım. Çünkü slot dört beş falan filan almam bayağı bir zor oluyor. Öldür beni dostum. Öldürün beni. Abi şu alevlere bakar mısınız? Birisi görürse vallahi korkar ha. Şu alevlere öldük abi, tamam. Şimdi e, gidelim arkadaşlar. Yayları falan filan hepsini arkadaşlar şey yapalım. E, abonenim hep like atıyor. Adamsın aga. Adamsın aga. Vallahi adamsın. otuz beş binle de şuradan alalım. Üzerimizde para bulunsun. Gidelim bakalım şimdi. Asıl olaylar şimdi başlıyor. Bir dakika şuradan ee, şeyi alacağım. Ya da bunu en son alacağız arkadaşlar. Tamamen sırasına göre alacağım. Şimdi ilk öncelikle buradan kılıcı alayım şöyle. Birinci slotta kılıç olsun, tamam. Abi şu kılıç yalnız aşırı havalı değil mi? Hani sıra dışı bir havalık var abi. Oha. E yapınca böyle... Bir dakika şunu atalım. E yapınca böyle bir hareket yapıyor. Abi çok iyi ya. Yalnız aşırı iyi abi. Bir dakika gaza geldim ben yalnız bunları alınca. Bir dakika. Ee, bunu aldım iki. Bunu hadi al. Bir dakika. Ee, ha, aldı tamam. Bunu da al. Bir dakika şun, abi bir dakika şunu at, şunu at. Şöyle hadi. Abi şu anda arkadaşlar oyun çıldırdı. Oyun çıldırdı. Bir dakika al hadi şunu, tamam aldı, sonunda aldı. Tamam şimdi şuradan da arkadaşlar bir kere hız alıyorum. Ee, bir dakika. Ee, hız almaya çalışıyorum. Aynen hız aldı. Oha hıza bakın abi. Abi dehşet hızlı. Ee, şunu at abi, şuna ihtiyacımız yok. O değil de her yer yay, her yer item oldu. Bir tane de şuradan arkadaşlar bir tane şey aldık. Büyük ihtimal birazdan geri oyunda lag oldu herhalde. Dostum kılıcımın alevine bak. Abi alev topunu havada tutturabilir miyim? Çok zor abi, bir dakika. Hop aman abi. Bir dakika şöyle gidelim arkadaşlar. Bir e, kıpırdamayan birine deneyelim. E, daha rahat olur arkadaşlar. Abi o değil de aşırı şu anda şey almadım yalnız ya. Tekrardan e, şu bir e, şey alalım abi. Bir dakika buradan pelerinimizi alalım. Uçabilelim çünkü. Aynen aldık abi, çok güzel. Tamam şimdi adam olacaksınız oğlum. Abi millet arkadaşlar bozuka var, böyle hava mava atıyorlar ama benim okum arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, bu oha <laughs> adam aha buza değince canı gidiyor bir de. Abi şuna bakar mısınız? Adam takılı kaldı, dondu arkadaşlar bir süre. Oha adam arkadaşlar donarak öldü. <laughs> Adam donarak öldü. Dostum kusura bakma ama maalesef ki okumun tadına bakacak. Oku yiyen arkadaşlar ruhu gidiyor ama kendisi burada kalıyor ve alev topumla öldüreceğim. Oha yanıyor. Abi aşırı güzel yalnız bu ya. Vallahi arkadaşlar şu anda oyunun en güçlüsüyüz abi. Abartısız en güçlüsüyüz. Bir dakika. Dostum kılıcımı sende denemek istiyorum. Hazır mısın? Oha. E yapıyorum. Oha, her yer karanlık. Gökyüzünü değiştirdik.
Oha. Daha demin gökyüzünde işte kızıl kızıl oldu gökyüzü. Tekrar yapalım. Aynen yine oldu. Oha abi, havayı bile değiştiriyoruz şu anda. Superman var ya. Aşırı güçlü oldu abi, bir dakika. Şöyle bir kere abi, bir kere vurabilirsem çok iyi olur da. Ee, vurul vuramıyorum abi. Adamlara vuramıyorum. Oha oha, adama adam tek yedi abi. Adam tek yedi. Şu pelerini atalım. E, at abi bunu, tamam. Bir dakika şöyle atıp kaçalım abi. Atınca item bize geliyor, tamam. Abi ben şu okla şunu çok beğendim. Mesela arkadaşlar duvarın arkasında adam attım. E, adamın canı, oha! Adam öldü abi içeride, canı öldü. <laughs> Donarak öldü abi adam. Abi böyle bir şey var mı ya? Bir dakika şu alev topu atacağım abi, bir dakika. Sırf alev topu atayım bir dakika. Aa! Alev topumda öleceksiniz. Adam olacaksınız. Abi bana hiçbir şey işlemiyor şu anda. Bütün görevleri alalım zaten. Görev alsak da pek bir şey olmaz zaten. Her şeyi yaptık. Paraya ihtiyacımız yok ama. Abi adam hop hadi. Çok zıplıyor abi. Uyuz oldum ben şu anda bu adama. Abi sen kaşındın. Oha yanıyor adam. Bir yandan yanıyor, bir yandan dondu. Adam ne olduğunu şaşırdım. Abi okumu çekerim. Hoba. O duvar arkası işlemiyor. Duvar arkası işlemiyor. Bakalım bir dakika. Oh bir dakika, buzlarımı buzlarımın üstüne çıkabiliyor muyum abi peki? Yok bir dakika. Buzlarımın üstüne çıkabiliyorsam eğer, o çıkılmıyor. Buzların üstüne çıkılmıyor ama adamı öldürmemişiz, tamam. Adam olacaksın oğlum. Adam olacaksın abi. Bize öyle şeyler işlemez. Biz duvar arkası vururuz. Anlatabiliyor muyum? Biz duvar arkası alev geçiririz. Adam olacaksın. Hadi. Abi sadece kapıdan geçiyor, pencerelerden falan geçiyor. Oo bize sataşıyor bu adam. Oo kılıcı ortaya çıkarttım bak. Aa bana işlemez. Bana oha mermiler işlemiyor bize. Sen beni kızdırdın dostum. Hadi ya. Demek arkadaşlar Spider-Man'lerin falan acaba full olduğunda nasıl güçler oluyor? Ben onu çok merak ediyorum abi. Hani sadece Superman'de böyle şeyler olmaz. Onlarda çok farklı şeyler oluyordur bence. Ve abi seni sonsuza kadar donduruyorum oğlum. Seni sonsuza kadar. Okumdan kaçma bir dakika. Oha sonsuza kadar seni buraya hapsediyorum. Yanarak öl. <laughs> Ne kadar caniz arkadaşlar. Adamı bir yandan yok, kolları falan koptu abi adamın. Adam arkadaşlar şu anda çıldırıyor. Bir tane daha alev attım. Bir tane daha ve adam büyük ihtimalle arkadaşlar sonsuz e, luğa kaybolmuş oluyor. Bir dakika. Ah. Bir dakika. Hadi çektim oku. Vurdum. Şimdi bir de buz. O. O benim pelerinimi almış. Sen kim oluyorsun da benim pelerinimi alıyorsun? Aa, ben gerçek Süpermen'im. Abi süper ya. Vallahi billahi süper arkadaşlar. Bir dakika seni e, özel kılıcımla öldüreceğim. Oha benim şeylerimi çalmış bunlar. Siz kimsiniz lan? Sen ne yaptığını zannediyorsun lan? Bir dakika. Hadi lan. Hadi lan. Hop. Bir dakika. Seni sonsuzluğa uğurluyorum. Seni de abi, aga kusura bakma ama sağ ol dedi. Bir dakika seni de sonsuzluğa uğurlayacağım. Seni <laughs> ne kadar caniyim. Buz buzladım abi, buzladım. Birazdan donmaya başlayacak arkadaşlar galiba. Bir dakika.
Hop. Aynen, şu anda arkadaşlar donmaya başladı ve öldü maalesef ki. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla arkadaşlar bu tarz video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma... <laughs> Çok hızlı konuştum. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve e, kanalıma abone olduktan sonra... Oha, tek atıyor yedikten sonra. Oha. Ve arkadaşlar e, zil işaretine tıklayıp tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydet dersiniz. Tamam dersiniz arkadaşlar. Anında videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Oha! Adamın özel koruması varken bile bu ok işliyor. Ve öldürüyor daha sonrasında. Tamam aga. Abi bu hani bence Superman, eğer sadece Superman'de bunlar varsa ben hani en güçlü bence bunlar. Hani aşırı güçlü abi. Şuna mesela bakınca gökyüzünün rengini değiştiriyoruz abi. Gökyüzü kızıl oluyor bir anlık ve gerçekten inanılmaz olaylar oluyor. Bir dakika agaya verelim abi şu itemleri. Al aga. Adamsın aga. Görüşürüz aga. <laughs> Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.